Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu yeniden tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Bugün GFS ve CMF'ye bakacağız. O zaman başlayalım. Bugün Antalya tarafları yağmurlu. Yarın 12 sayın. Yine aynı Antalya tarafları yağmur olacak. Ege tarafları biraz yağmurlu olacak. Kıyı Ege tarafları. 13'ünde ayın İstanbul'un Avrupa yakası, Ege tam bütün Ege. Bir de Antalya'nın merkez taraflarına yağmur yağacak. Hala bir kar yağışı yok. Ayın 14'ü Edirne ve Edirne'nin bazı yerlerine kar, Ege bölgesine yağmur, Antalya bölgesinin dağlarında bir tane kar yağacak ama aşırı fazla değil. Antalya'nın merkezlerine yine yağmur yağacak. Şimdi ayın 15'ine geldik. Ayın 15'inde İstanbul'un bütün neredeyse yerine yağmur yağacak. İzmir taraflarına da bayağı bir yağmur yağacak. Antalya'nın yine dağlarına kar yağabilir. Antalya merkez taraflarında yağmur yağacak. Kayseri taraflarına yine yağmur yağacak. Bazen bazen kar yağacak diye gösteriyor. Bu arada Batı Karadeniz yine yağmurlu. Şimdi geldik ayın 16'sına. 16'sında yine İstanbul'da yağmur. Bursa taraflarında yağmur var ama Bursa'nın bazı yerlerinde hafif kar görünecek. Ankara'nın merkezi yağmur ama Ankara'nın bir kısmı kar yine. Samsun tarafı yine yağmurlu. Kayseri yağmurlu ve kar olacak bazı yerleri. Adana yağmurlu. İç Anadolu tarafı zaten en çok kar yağan yer olabilir. Diyarbakır yağmurlu. Gaziantep'te yine yağmurlu. 17'sindeyim. Erzurum'da kar var. Doğu bölgemizde yani kar olabilecek. Hakkari tarafları yine karlı olabilir. Van, Hakkari tarafları.
Başka bugün yağmur, yani 17'sinde yağmur konusunda İstanbul yağmurlu olacak ve Kocaeli, Adapazarı falan hep yağmurlu. Bursa tarafları hafif karlı olacak. 18'inde Kocaeli, Adapazarı ya karlı olabilir. Hatta Batı Karadeniz bildiğiniz kar arkadaşlar. Trabzon'un deniz sahile yakın olmayan tarafları kar, sahil tarafları yani merkez tarafları yağmur olacak. Diyarbakır'da yağmur olacak biraz. Merkezde olmasa da diğer taraflarına yağmur yağacak. Van'da yine biraz bazı yerlerine kar olabilir. Hakkari'de de aynı kar her yerde. Antalya'nın dağlarında kar, Konya'da kar, Ankara'nın bir kısmında kar, Bursa'da da bazı yerlerine yağmur, bazı yerlerine kar yağacak. Ayın 19'u Van'ın bir kısmı, Hakkari'nin bir kısmı, Erzurum'un bir yeri ve Kars karlı olacak. Kocaeli, Düzce, Bolu'da karlı olabilir. Yağmur olan yerler ise bakayım, Diyarbakır yağmur var, Adana'da var, Gaziantep'te yine yağmurlar var. Ayın 20'sinde Kars'ta sadece kar var. Bir de yani bu haritaya bakarsak doğuda kar var biraz da olsa ama çok fazla kar yağacağını düşünmüyorum. Şimdi ayın geldik 21'ine. 21'inde İstanbul'un Avrupa yakasında birazcık da olsa yağmur var. Adana'da da aynı şekilde. Bursa'da yağmur var. Edirne'de yağmur var. Tekirdağ'da da aynı şekilde yağmur var. Muğla taraflarında da yağmur var. Adana'da yağmur var. Böyle. Yani neredeyse hiç kar yok. Şimdi geldik ayın 22'sine. 22'sinde bayağı bomba gibi bir şey var. İstanbul'un Anadolu yakasında kar var. Samsun'a olana, yani Samsun'a kadar bütün Karadeniz'de ya kar var. Bursa karlı, İzmir yağmurlu bazı bölgeleri. Konya karlı, Antalya'nın dağları karlı ama merkez yağmurlu. Ankara karlı, Diyarbakır yağmurlu olsa da kar yakınlarına yağıyor. Erzurum'da kar da hala sürüyor.
Şimdi geldik 23'ün ayın. 23'ünde bütün Doğu Anadolu karlı gösteriyor. Karadeniz tarafı da genelde yağmurlu olarak gözüküyor. Şimdi geldik 24'üne. 24'ünde Erzurum kar, Diyarbakır'ın merkezi olmasa da bir yeri kar, yani yüksek yerleri. İzmir'in merkezine yağmur yağıyor. Yine Ege tarafları biraz yağmurlu olacak. Bu da böyle. Trabzon merkezi de yağmur yağacak. Şimdi geldik ayın 25'ine. 25'inde Bursa yağmurlu, Ankara karlı, İstanbul'un Avrupa yakası karlı gösteriyor. Anadolu yakası falan hep yağmurlu. Genelde Ege'nin çoğu yağmur gösteriyor. Antalya yağmurlu, Ankara'nın bir kısmı yağmurlu, Adana yağmurlu, Diyarbakır yağmurlu, Gaziantep'te yağmurlu. Şimdi geldik ayın 26'sına. 26'sında İstanbul'un Avrupa yakası komple karlı. Merkezi hariç. İstanbul'un Anadolu yakası da aynı şekilde ama merkezi hariç her yeri karlı. Bursa tipi yağabilir Bursa'da. İzmir'de de aynı şekilde tipi yağabilir. Konya'da az da olsa kar var. Ankara'da da var. Adana'da yağmur var. Kayseri'nin bir kısmında kar var. Erzurum'da da aynı şekilde öyle. Yani Karadeniz bildiğiniz karlı gösteriyor. O zaman diğer 27'sine geçelim. 27'sinde İç Anadolu, ay Doğu Anadolu karlı her yere, Diyarbakır hariç. İstanbul'un Anadolu yakasında kar var, Bursa'da kar var, Kocaeli ve Adapazarı'nda kar var. Şimdi geçelim ECMF'ye. ECMF nedense daha az gösteriyor. Yarın ECMF normal gözüküyor. Yağmurlar Ege'de gösteriyor. Ege'nin yerinde. İstanbul'da ayın 13'ünde yağmurlar, Ege'de yağmur, yani Marmara ve Ege'de yağmur gösteriyor. 14'ünde çoğu yere yine yağmur yağıyor, kar yok. Bursa'da bir kısmı kar gösteriyor, çoğu yeri yağmurlu gösteriyor. İstanbul'da yağmurlu gözüküyor.
Kayseri karlı gösteriyor burada. Kar olarak sadece bunlar var. Yani ECMF kar çok beklemiyor galiba. Bakalım. Aynen, kar çok fazla beklemiyor ECMF. Neyse, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Görüşürüz ve bay bay.